Merhaba sevgili izleyenler, bu hafta tekrar sizlerle birlikteyiz. Güvenilir ve sağlıklı ürünler tüketmenin en önemli aşamasından biri kontrollü üretim tabii ki. Bundan bahsedeceğiz. İyi tarım uygulamaları ile ilgili sertifika alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz bugün. Konuyla ilgili sertifikasyon kuruluşu yetkilisi olacak. Tarım İl Müdürlüğü'nde yetkili ziraat mühendisi görevlimiz olacak. Üreticilerimiz olacağız. Seralarda dolaşacağız ve iyi tarım uygulamaları sertifikası alırken neler yapılması gerekiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Dört mevsim tarım başlıyor. Şimdi Antalya Tarım İl Müdürlüğü Çiftçi Eğitim Yayım Şube Müdürlüğü'nde görevli ziraat mühendisi Menderes Kasap'la birlikteyiz. Menderes Bey, özellikle size iyi tarım uygulamaları ile ilgili nedir, ne zaman başladı Türkiye'de, bununla ilgili bir bilgi almak istiyorum.
İyi tarım uygulamaları bizde iki bin dört yılından itibaren var. Ancak dünyadaki başlangıcına bakacak olursak bin dokuz yüz doksan dokuz yılına dayanıyor. iki bin dört yılından itibaren bizde uygulamaya iki binden başladı. Halihazırda da devam ediyor. Son yıllarda gerek çiftçilerimizden gerekse büyük üreticilerimizden büyük bir talep var. Tabii dış piyasaların seçici olduğu kadar zaman zaman ve giderek artan boyutta iç piyasanın taleplerinin de daha seçici, belirleyici olması üzerine bu uygulama, yeni tarım teknikleri diyelim ya da iyi tarım uygulamaları, global gap uygulamaları ülkemizde de yaygınlaşmaya başladı.
Ne amaçla? Hani mutlaka e, bu üretim aşamalarında e, çiftçilerin dikkat ettiği ilaçlarken, gübreleme, gübreleme yaparken dikkat ettikleri şey vardır ama iyi tarım uygulamaları sertifikası ile ilgili üretime neden ihtiyaç duyuldu? Ne amaçla başlanıldı?
Bunun temel sebebi e, şu. Öncelikle bu bir üreticinin tercihi ve üreticinin yönlendirmesi ve politikası değil. Direkt olarak e, tüketici taleplerinin e, ön plana çıktığı, tüketici taleplerinin belirleyici olduğu bir standartlardan bahsediyoruz. Bu standartları Avrupa'daki büyük e, perakende sektörüne hitap eden marketler, marketler ve bunların oluşturdukları sivil toplum örgütleri teknik komite kuruyorlar. Bunlar kendilerine uygun standartları belirliyorlar ve bunları e, kendi tüketicilerine sunacak oldukları asgari standartı diyerek üreticilerden bunların uyulmasını istiyorlar. Yani burada e, e, asıl önemli olan ve yanılgıya düşülen nokta şu: E, bu üretici e, standartlarıdır. Üreticilerin belirlemiş olduğu standartlardır diye kabul edilebilir. Ama böyle değil. Tamamen e, tüketicinin bu e, taze sebze meyveyi alıp yiyen kişilerin belirlemiş olduğu talepler doğrultusunda belirlenen teknik standartlardır.
Burada peki iyi tarım uygulaması sertifikalı ürünler gördüğümüzde aklımıza ne gelmeli? Bu ürünler nasıldır?
Öncelikle bu e, ürünü alıp yiyen, yani bir domatesi alıp yiyen ailenin e, kendisinin ve ailesinin sağlığı için bir risk oluşturmadığı. İkinci etapta çevre, toprak ve ekoloji için herhangi bir kirlilik yaratmadığı imajını e, verir.
Evet, buradan da zaten iyi tarım uygulamalarının tanımı gibi, yani hem çevreye hem doğaya hem insan sağlığına zarar vermeden evet, sağlıklı ve kaliteli ürünler üretiliyor. Ee, şimdi e, seralarımız var burada, bir üretici koşullarında aslında vasat bir üretici koşulları, hani izleyenlerimize de bunu göstereceğiz. Bu koşullarda sertifikasyon kuruluşlarından yetkili bir arkadaşımız da bizle birlikte neler yapılıyor, nelere dikkat ediliyor, sertifika almak için nasıl bir ortam olması gerekiyor, bunları göstereceğiz. Dört Mevsim Tarım devam ediyor. Şimdi iyi tarım uygulamaları ile ilgili sertifikasyon kuruluşunun yetkilisi bizlerle birlikte sera içerisinde neler yapılıyor, nelere dikkat ediliyor? Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Buse Bağdatlıoğlu, EKAS şirketinde iyi tarım uygulamaları kontrolörüyüm.
Hı hı.
Seralara girip denetim yapıyoruz. Seralarda ilk başta girişte ilaçlama zamanı, tanımlar ve belli talimatlar var asılmasını istediğimiz. Ondan sonra sera içerisinde genel olarak genel hijyen kurallarına uyulmuş mu? Entegre mücadelesinde kapsamında nelere dikkat ediyorlar? Örneğin burada mavi trips tuzakları var. Beyaz sinekler için sarı e, tuzaklar var.
Hemen aslında bunu çevirsek şöyle, burada mavi yapışkan tuzakta bu tripsler için e, bir tuzakmış. İzleyenlerimiz de belki üreticilerimiz bilmiyorlardır. Burada entegre mücadele yapılıp yapılmadığını mı kontrol ediyorsunuz?
Tabii entegre mücadele yapılıp yapılmadığını kontrol ediyoruz. Entegre mücadele e, ne kadar tam yapılırsa zaten kimyasal mücadeleye o kadar az ihtiyaç duyuyorlar.
Hı hı.
Kimyasal mücadeleye az ihtiyaç duyduklarından da işte ilaç kullanımından kısıyorlar. Ve bu da kalıntısız ürün elde etmelerine sebep oluyor sonuç olarak.
Hı hı. Aslında e, burada hani sertifikalı üründe, üretimde özellikle kontrolün sadece ilaç ve gübreye e, dair olduğu düşünülüyor ama sadece ilaç ve kullandıkları gübreleri kontrol etmiyorsunuz. Sistemi siz kontrol ediyorsunuz, değil mi?
Tabii genel bir sistem var. Zaten iyi tarım tüketicinin kalıntısız ürün tüketmesini sağlayan bir sistem ve Ve bunun bir sürü girdisi var. İlaç, gübre tabii ki en önemli etken ama genel olarak hijyen kurallarına uyulması da çok önemli bir madde bizim için.
Hı hı.
Burada şimdi bunlara baktıktan sonra peki bu ürünlerin mesela şu biberleri falan hiç elliyor musunuz, dokunuyor musunuz? Kaliteli mi, güzel mi? Bunlar e, ne durumdalar? Bakıyor musunuz?
Yani bunların tabii market alım koşulları bize çok fazla ilgilendirmiyor açıkçası. Bizim için önemli olan hijyenik ve sağlıklı, kalıntısız olması.
Hı.
Biz bunlardan yaklaşık iki kilo olarak örnek alıyoruz ve e, akreditasyon olan laboratuvarlara gönderiyoruz. Onların sonucunda kalıntısız ürün çıkarsa bizim için e, iyidir bütün koşulları sağladıktan sonra.
Hı hı. Peki e, sertifika almak isteyen bir üretici ne yapması gerekiyor?
Hı hı.
Yani şimdi sizlere nasıl ulaşacak ya da nasıl kendisi nasıl bir yol izleyecek?
Şöyle söyleyeyim, güncel dönem içerisinde çiftçi kayıt sistem belgesi var. Onları alıyorlar, bizim ofisimize geliyorlar. Bir başvuru formumuz var, onları dolduruyorlar. Biz kendi üretim miktarları, işte ürüne göre, dekara göre, hasat tarihlerine göre biz onlara bir sözleşme hazırlıyoruz. Onların sonucunda da bir denetim tarihi planlıyoruz. Ortaklaşa bir karar.
Hı hı.
Onlara da bir hafta önceden haber veriyoruz denetim tarihi için. Ve bu ilk hasat zamanında oluyor. Biz onlara denetime geliyoruz. Denetime geldikten sonra da koşulları eğer uygunsa sertifikasını çıkartıyoruz üreticinin.
Peki şimdi bugün müracaat ettik, hemen yarın mı geliyorsunuz? Bir süre bunların hazırlık aşaması bir şeyler e, ya da üreticinin buna hazırlanması gibi bir durum söz konusu mu?
Tabii ki biz onlardan en az ilk yılı ise, ilk başvuru ise minimum üç aylık kayıtları istiyoruz. İlaçlama, gübreleme kayıtları.
Hı hı.
Yani o yüzden bize şimdi başvursa bile eğer üç aylık kayıtları yoksa biz onlara o hafta içerisinde denetim planlayamıyoruz. En az bir üç ay geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Yani sizden önce bir kayıt tutması gerekiyor.
Önce ilaç gübre kayıtları, tutulacak bütün kayıtları, iç denetimleri yapılmış olması gerekiyor biz gelmeden önce ki geldiğimizde kontrol edebilecek bir doküman olsun.
Peki e, sertifikasyon kuruluşu ne sıklıkla denetim yapıyor sertifika vermek için bir firmaya ya da bir üreticiye?
Yani en az senede bir kere, fakat bizde bir habersiz denetim diye bir uygulama var. Sertifika verdiğimiz tüm üreticilerin yüzde onunu habersiz denetim planlıyoruz.
Hı hı.
Bunu da en fazla iki gün önceden haber veriyoruz ve onların sonucunda da habersiz denetime geliyoruz. En az bir kere ama yılda.
Mutlaka geliyorsunuz.
Tabii.
Peki şimdi ben sertifika aldım. O rahat. Benim artık ürünlerim çok güzel. Ben sertifikamı da aldım, ilacımı da atarım, istediğim gibi kullanırım gibi bir şey var mı? Yani bu üreticilerin e, hani muhakkak güveniyorsunuzdur, karşılıklı güvenemem ama bundan sonra bir yaptırımı var mı?
Tabii mesela diyelim biz habersiz denetime geldik ve orada uygunsuzluk bulduk. Sertifikayı kısmi askıya alabiliriz, tamamen askıya alabiliriz ya da iptal edebiliriz. Bu şekilde yaptırımlarımız var.
Bir cezası var mı?
Sertifikası iptal olunca zaten bir sene hiçbir sertifikasyon kuruluşuna başvuru yapamıyorlar. Ve biz bunu yani ilgili gerekli her yere bildiriyoruz.
Hı hı.
Mesela kredi kullandılarsa bankaya bildiriyoruz.
Hı hı.
Destek kullanamıyorlar o sene içerisinde. O şekilde bir yaptırımlarımız var.
Evet, aslında sistem çok güzel. İyi tarım uygulamaları, adı ne olursa olsun dünyada global, global gap olsun, e, ne olursa olsun sistem aslında karşılıklı güvene dayanıyor. Burada üreticilerin, işte sertifikasyon kuruluşunun, gerekse oradaki ziraat mühendisinin birlikte çalıştığı, organize olduğu bir sistem.
Üreticiler artık bu bilince varmaya başladı. Gördüğünüz gibi biz de artık sertifikalı ürünleri marketlerimizde de daha çok görmeye başladık. Şimdi sertifika alırken başka üreticilerimizde nelere dikkat etmesi gerekiyor? Tek tek gezerek bunları sizlere aktaracağız. Evet, şimdi iki tane ziraat mühendisiyle birlikteyiz. Birisi firmamızın danışmanı ziraat mühendisi ve diğeri de Menderes Bey İl Tarım Müdürlüğü'nde. Tabii ki sertifikasyon kuruluşu İyi Tarım Uygulaması sertifikasını vermek için serada gerekli denetimleri yapıyor. Bu alanla ilgili gerekli çalışmaları yapıyor ama tabii ki her şey bu kadarla kalmıyor. Tarım İl Müdürlüğü de sertifika alan işletmelere, üreticilere bir e, dizi ziyaretlerde bulunuyor. Menderes Bey, neler yapıyorsunuz? Sertifikasyon kuruluşu size sertifika alan üreticileri bildirdikten sonra.
Evet, sertifikasyon kuruluşu öncelikle e, sertifikalandırmadan önce iş denetim e, konusunda çalışan ziraat mühendisi e, danışman e, arkadaşlarımız da burada olması gereken e, kriterleri belirliyor. Ondan sonra bu iş denetim uzmanı arkadaşlarımız burada asgari standartları, yani Global Gap ve İyi Tarım Uygulaması standartlarını birebir uygulatıyor. E, o iki yüz otuz altı kriterin birebir e, buradaki işletmedeki e, fiiliyattaki durumunu hazırlıyor. Hazırladıktan sonra sertifikasyon kuruluşu geliyor. Sertifikalandırmasına eğer aksilikler yoksa, eksik veya uygunsuzluklar yoksa tamamlıyor ve sertifika veriyor diyelim. Ondan sonra sertifikasyon kuruluşu e, bize resmi olarak üçer aylık dönemler halinde yapmış olduğu, Antalya ili genelinde yapmış olduğu çalışmaları rapor ediyor. Hı hı. Bize bu raporlar geldikten sonra ben elime alıyorum raporları ve bir program çıkararak bu sertifika verilmiş işletmeleri tek tek dolaşıyorum. Bu dolaşmadaki kasıt şu, hem sertifikasyon süreci içerisinde sertifikasyon kuruluşunun bu işi ne kadar ciddiye alıp usulüne uygun olarak yapıp yapmadığının denetimi ve bu bağlamda sertifikasyon şirketinin kontrolü ve denetimi, diğer taraftan da bu geçen süre içerisinde, yani sertifikalandırmadan benim kontrole geldiğim süreye kadar geçen süre içerisinde, ki bu bazen iki ay olabiliyor, üç ay olabiliyor veya beş ay olabiliyor, süresi içerisinde herhangi bir uygunsuzluk, ihmal veya terk edilmişlik var mı yok mu, bir daha ikinci bir kontrolü oluyor. Buralarda da baktığımız kriterler aşağı yukarı aynı. Yani majör minör kriterlerin tamamına bakıyoruz. İşletmenin tamamını dolaşıyoruz. Evrak denetiminin tamamına bakıyoruz. Ve bundan sonra biz herhangi bir uygunsuzluk görmememiz durumunda elimizdeki standart matbu formlarımız var. Arazi denetim formları. Onları tanzim ediyoruz, dolduruyoruz ve işletmenin mühendisiyle beraber karşılıklı imzalayıp tutanağa geçiriyoruz. Yok, eğer uygunsuzluklar var ise yine o e, arazi denetim formunda bununla ilgili kısımlar vardır. Bu uygunsuzlukları tek tek belirleyerek, maddeler halinde belirleyerek yazıyoruz ve bu defa süre veriyoruz. Tam kapatılmasıyla ilgili olarak sertifikasyon şirketine de ayrıca resmi bir yazı yazıyoruz.
Bundan sonra denetimlerimiz böyle devam ediyor.
Evet, şimdi burada firmanın yetkilisi ziraat mühendisi var. Siz geldiğinizde denetimlerde bu ziraat mühendisi danışmanımıza sorular yönlendiriyor musunuz? Ya da siz bu sertifikayı almak için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Menderes Bey'in de bahsettiği gibi e, mevcut olan iki yüz otuz altı maddenin öncelikle e, uygulanabilirliğini sağlamaya çalışıyoruz. Bu manör ve, minör ve majör e, şeyleri, e, faktörleri e, sağlıyoruz seralarımızda.
Faktörleri.
İşte işçi sağlığı, güvenliği, hijyen talimatları olsun. Bunlarla ilgili işçilerimizi bilgilendiriyoruz ve üretimle alakalı gereken her şeyi kayıt altında tutuyoruz.
Bundan sonra artık zaten ürünlerinizden mutlaka sertifika analiz için numune alınıyor ve numuneye gönderiliyor. Sonuçlar iyi çıktığı takdirde sertifika alabiliyorsunuz. Peki hani burası gayet normal çiftçi şartlarında bir sera aslında Menderes Bey. Hani e, izleyenlerimize aktarmak istediğim e, nokta o, aslında çok yüksek teknolojik böyle son sistem yapılmış bir sera değil. Ama bakarsak etrafta hani entegre mücadele ile ilgili ya da bu sistem içerisinde olması gereken birçok şey yapılmış. İşte odunla ısıtma yapılıyor. Ee, işte mavi yapışkan tuzaklar, sarı yapışkan tuzaklar var. Aslında seramız çok e, belki on on beş yıllık bir sera ama bu şartlarda bile alınabiliyor. Bu bir e, kriter midir gerçekten sertifika almak için? Üreticilerimize özellikle bunu anlatabilir misiniz?
Tabii tek, seranın teknik yapısı, e, konstrüksiyon yapısı, havalandırması, içeride kullanılan teknoloji ne kadar yeni ve gelişmiş olursa e, birim alandan alınan üretim daha fazla oluyor. Masraflar daha az oluyor. Entegre ve mekanizasyon çok daha sistemli ve gelişmiş oluyor. Ancak e, herkesin de bu teknoloji yakalaması mümkün değil. Bu e, mali imkanlara sahip değil. E, bu türlü seraların Bu türlü seraların bu şekilde olması bizim açımızdan herhangi bir risk teşkil etmiyor. E, yeter ki e, biraz önce arkadaşımız da söyledi, söyledi, iş denetimi yapan arkadaşımızın aranan asgari standartları burada e, uygulayabilelim. Nedir bunlar? İşte izlenebilirlik, çevreye, toprağa e, ve insan sağlığına dikkat etmek, ürünlerde kullanılan gübreleme ve pestisitlerin mümkün olan en iyi şekilde takibi, işte kalibrasyonun yapılması, bunların e, kayıt altına alınması, bunlar e, daha birinci plana geçiyor.
Hı hı. Burada şimdi elimizde de ürünler var. Özellikle ben demin mor biberi de sordum yani. Mor çok ilgimizi çekiyor. Rengarenk hem e, kontrollü burada izlenebilirlik var. Yani ürünlerimiz gayet kaliteli, sağlıklı. Bunlardan da bahsedeceğiz hani sistemin neden var olduğundan. Şimdi e, biz denetim aşamasında neler yapılıyor bunları çekmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi seraya girerken öncelikle seranın girişinde böyle bir sürü yerlere kağıtlar, tabelalar asılmış. Hatta bu sanki A numaralı seramız gibi. Neden böyle bir her yerde kağıt?
Şimdi biz kayıt istediğimiz için kayıtları da tabii belli bir numaralandırma yapacaklar. Bunlar onların A sırası. Bütün bu ilaç kayıtlarına, gübre kayıtlarında A sırası için kayıtlara bakıyoruz. Daha sonra burada asılması gereken talimatlar var. Kaza ve acil durum talimatını burada kapıya girişe asmışlar.
Evet, devam ediyoruz. Burada
Burada işçi hijyen talimatı var. İşçilerin dikkat edecekleri hijyen talimatları yazılı.
hı hı. Devam ediyoruz.
Burada hasat yaparken e, dikkat edecekleri hijyen kuralları asılı ve burada ziyaretçi güvenliği talimatı asılı. Dışarıdan gelebilecek, yani siz, biz, bütün ziyaretçilerin dikkat etmesi gerekli olan kurallar burada yazıyor.
Evet, seraya girerken aslında nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Ziyaretçiler bile ne yapmalı o yazılıyor ve burada ayrıyeten ilaçlama zamanı, işte mesela yirmi dört Şubat iki bin on birde bir ilaçlama yapılmış. İlacın etken maddesi ve bekleme süresi, bu özellikle örtü altı tarımında da entegre mücadelede ve kalıntısız üretimde çok önemli bu bekleme süresi. üç gün yazılmış ve içerideki e, gördük yirmi sekiz Şubat'a kadar ya da işte belli bir süreye kadar bekleme süresi koyuluyor ve o süreye kadar hasat yapılmıyor.
Süresi koymuş.
Bundan sonra seranın içine giriyoruz.
Bundan sonra seranın içerisinde denetlememizi yapıyoruz. E, kalıntı analizine gönderilmek üzere numunelerimizi alıyoruz ve laboratuvarlara gönderiyoruz.
Evet, şimdi ilaç ve gübre depolarına mı gidelim?
Tabii onu kontrol edeceğiz.
Şimdi ilaç ve gübre depolarına kontrole gidiyoruz. Bakalım orada sistem nasılmış. Evet, şimdi Menderes Bey, özellikle firmanın biz deposuna geldik. Hani gayet düzenli, tertipli gözüküyor ama siz burada nelere bakıyorsunuz geldiğinizde?
Evet. Şimdi bizim biraz önce de bahsetmiştim. Arazi denetlememizde kullandığımız standart bir formumuz var. Tabii çantayla geliyoruz. O formlarımız yanımızda. Bir de şu şekilde bu kontrole esas iki yüz otuz altı kriterin içeren dokümanı da yanımızda bulunduruyoruz ki bunu hepsini ezberlememiz mümkün değil. Bunlara uygunlukların olup olmadığını kontrol ediyoruz. Misal buraya geldik. Burada özellikle zirai mücadelede kullanılan e, pestisitlerin muhafaza edildiği bir kapalı, ağzı kilitli, hmm. üzerinde e, uyarı, ikaz ve ilk yardım gibi prosedürleri bulunan, ilanların bulunduğu, afişlerin asıldığı bir şey görmemiz gerekiyor. Zirai ilaç görmemiz gerekiyor.
Burada bir dolabımız var.
Evet. Bunun özellikle aradığımız en önemli nokta kilitli olması, e, çelik veya beton da olabilir ama muhakkak yetkili kişi tarafından açılıp kapatılır olması.
Neden kilitli olması önemli yani?
Tamamen tabii çevre ve insan sağlığına risk teşkil eden bir zehir e, ihtiva eden preparatlar bunlar. Yetkisiz kişilerin açması, kullanması son derece tehlikeli olduğu için sadece bu prosedürlerde yetkilendirilmiş sorumlu kişilerin açması gerekir.
Peki içerisinde mesela dolabı açtıktan sonra içindeki ilaçları, gübrelerin hani e, neler var?
Burada sadece ilaç gelir, gübre ayrı.
İlaçların neler olduğunu da kontrol ediyor musunuz?
Tabii kullanılan ilaçlar daha çok bu işletmede kullanılan ilaçlardır. E, zirai mücadele ilaçlardır. Toz olabilir, e, sıvı olabilir veya e, granül olabilir ama Genellikle toz ve sıvı ilaçlar. İşte toz ilaçların üst kategoride, üst raflarda, sıvı akabilen ilaçların alt raflarda olması gibi çok da zor olmayan, herkesin uyabileceği ama dikkat gerektiren hususlara bakıyoruz.
Evet, aslında her e, üreticinin böyle bir ilaç deposu mutlaka vardır. Yani burada aslında yapılması gereken işte dolabını kilitli tutmak, e, belki işte arkamızda gördüğümüz gibi e, mesela Hızır Acil Servis yüz on iki ile ilgili bir afişimiz var. Tarım ilaçlarının vücudumuza giriş ve nasıl etki ettiği ile ilgili afişler var. Bilgi verici ve işte ecza depomuz var. Bilgi verici bir, e, çok fazla levha asılı buralarda.
Bunların, bu prosedürlerin temel amacı zaten bu. Yani kişiler e, örneğin buradaki bir prosedürü harfiyen okuyup sürekli aklında tutamayabiliyor. Ama ilaçlamada kullanılacağı bütün prosedürler burada hasılı. Misal ilaçlama karışım hazırlayacağı zaman nelere dikkat etmesi gerekiyor? Mesela koruyucu ekipman kullanacak, gözlük, eldiven takacak, ilk etapta işte sıvı ilaçla toz ilaç karıştıracaksa uyulacağı kurallar nelerdir? Bunlar prosedür olarak buraya asılıyor. Yani kişinin aklında tutamayacağı şeyler bile açıp baktığı zaman mesela ilaç depo kullanım talimatı, şu deponun ne şekilde kullanılacağına dair prosedürleri var.
Evet.
Yani bu kişi burada okuduğu zaman zaten hata yapma şansı olmayacak bunun e, şekilde.
Aslında üreticinin de işini kolaylaştırıyor. İlaç hazırlama talimatı var.
Yol gösteriyor.
Evet, yol gösteriyor. Burada ilaç depo kullanım talimatı var. Mesela bir tane talimatı okuyayım ben. Zirai ilaç kaplarının imha edilmesi. Amaç neymiş burada? Bu talimat zirai ilaç atıklarının çevreye ve canlılara olan olumsuz etkisini yok etmek içindir. Uygulamasında da diyor, ambalajlar çöp kutularında biriktirilir. Çöp kutularının içerisinde bulunan ilaç kapları bekletilmeden imha edilir. Kart, kağıt, karton ve riskli olmayan atıklar yakılmak suretiyle yok edilir. Plastik ve benzeri olan ürünler de kullanılmayacak hale getirilir ya da yakılır. Metal olan ambalajlar ise delinmek ve bükülmek suretiyle kullanılmayacak hale getirilerek yakılır. Uçucu, yanıcı ve patlayıcı özelliğe sahip atıklar diğerlerinden ayrı imha edilir demiş. Burada aslında hepimizin bile buraya geldiğimizde nasıl imha edeceğimizi, zirai ilaç kaplarını bize bile yöntemi gösteren bir sistem var.